Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Videoyu biraz cansız açtım. Çünkü şu anda neden 11 leveldesin diye soracaklar olacak. Video çekmeye çalıştım birkaç kere. Hepsinde sesim gelmedi videoya. Ayarlarda mikrofon kapalıymış. O yüzden sesim gelmiyormuş videolara. Hallettim ama. Alttan abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bayağıdır uğraşıyorum çünkü. <clears throat> Hadi başlayalım o zaman. Şöyle kartı level 4 yapayım ben. Bunu level 3'e kadar getirmiştim zaten. Şöyle artı şeyi aldık. Artı 12, artı 10. Şöyle şu yükseltmeyi al. Al bunu da. Şuradaki yukarıdaki kartları al. Şunu 10 yap. Açtık onu da güzel. Şöyle yükseltmeyi al. Artı 8'i al. Hem yükseltmeyi hem de artı 6'yı aldık. Yükseltmeyi aldık. Artı 11'i yine aldık. Güzel. Çok kart var. İnşallah kaybetmem. Tamam, güzel. Başka gidecek bir yer yok zaten. Güzel. Bayağı kart topladık. Arkadaşlar burada video başında söylemeyi unuttum. 1000 abone yaptığınız için size çok fazla teşekkürlerimi sunuyorum. Hayalim 1000 abone olmaktı. Şimdi ben aslında bu YouTube'a eğlenmek için girdim. Yani 1000 abone falan falan hiçbir şey yani bu arada reklam geçti, reklamdan sonra. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık ha? Ben YouTube'a para kazanma umuduyla, zaten şu anda para kazanmıyorum da, yani böyle yükselme umuduyla, 1000 abone olma umuduyla falan girmemiştim. Ben YouTube'a öyle eğlencesine belki bir ümit 1000 abone olurum diye girmiştim. Ama siz beni baya baya yükseklere taşıyorsunuz. Günlük rahat 50 abone falan kazanıyorum. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada. Yani ben bu YouTube'a dediğim gibi öylesine girdim yani. Bir amacım yoktu. Yani bunu bir mesleğe falan getireceğimi de düşünmüyordum. Yani meslek olarak görmüyorum bu şeyi de. Yani anladınız yani beni. Size tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Beni yükselttiğiniz için. Yine reklam girdi. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Konuşmam bitti, bu kadardı. Evet, artı 12'yi al. Çarpı 2'yi de al. Lan neden orada bir tane kaldı ya? Anlamadım. Al artı 12'yi. Al şu yükseltmeyi. Hop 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 hop. Kastı biraz. Şöyle artı 5'i al. Yükseltmeyi al. Dur. Testere değme testere. Sıkıntı yok. Al şunu, al şunu. 21'e girme. 21'e girdi de bir şey olmadı fazla. Aa, kaybettik. Bayağı kaybettik. Bayağı kaybettik. Tamam, sıkıntı yok. O kadar da kaybetmedik diyeceğim de yarısını kaybettik ya. Her neyse. Güzel yaptık yine.
Dediğim gibi arkadaşlar bu arada levele takılmayın. Video dışı birazcık yani video çekmeye çalışırken video olmadı, level o yüzden ilerledi. Kusura bakmayın o yüzden. Bir de mikrofonum yok yani. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Birazcık da hastayım zaten. Bu videoluk öyle olacak mecburen. Artı 16. Hop dur. Allah, tepedekini alamadık ya. La hayır, hiçbir şey alamadım ya. Şöyle artı 5. Artı 22. Hop hop, çok kötü gidiyor. Allah. Çok kötü gittik be. Neyse, toparlayacağız, toparlayacağız. Hızlı değiş, hızlı değiş. Tepedekini de al. Eksi 13 tamam, yemedik eksi 13'ü. Girdik ama yani zaten bir tane kart mı ne vardı orada, yemedik o yüzden. Hadi be, hızlı be. Nerede kaldığını görüyorsun zaten. Biraz hızlı, acele. Haydi haydi haydi. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamının da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de like atın yani. Sevdiyseniz like atın. Ben ona göre çekerim zaten. Yorum yazmak istemiyorsunuz. Reklamdan sonra. Reklam bitti. İnterneti kapat diyeceksiniz arkadaşlar. Onu duyar gibiyim. Reklam çıkmaz o zaman diyeceksiniz gibi. Dur, oyun kastı. Allah Allah, şunu bari oyun yap ha. Arkadaşlar oyun internetli. O yüzden onu da yapamıyorum maalesef. Mecburen reklam çıkıyor yani. Çok güzel. Al şunu. Geç. Allah, ben onun aşağı indiğini unuttum be. Çok kaybettik. Yok, bu el çok kötü oldu. İnanılmaz kötü oldu. Yok. Çok kötü. Eminim çok kötü. Arkadaşlar sıradaki elde çok güzel bir şey deneyeceğim. Reklamlardan sonra. Tabii daha reklamlar gelmedi de. Hadi hızlı diz be. Bitirdik mi lan? Aa, bitirdik. Güzel. Almayacağım ama bunun için de reklam istediği için. Hayır oyun. Her neyse. Aslında güzel bir özellikmiş la. Ama almayacağım. No thanks. Hemen şu 129 dolarımızı da alak. Şimdi reklamlar. Reklamlar bitti. Videoya devam edebiliriz. La oyun kastı. Hayır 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 hayır, oyun kastı. Tamam. La oğlum, ben onu hareket ediyor sandım ya. Sabit duruyormuş. Her neyse. Şimdi ben bunu on yapabileceğim mi? Yani çalıştırabileceğim mi de? Oyun çok kasıyor. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Özür dilerim. Bir dahaki videoda düzeltmeye çalışacağım.
Tamam, yine onu yaptık. Şöyle alayım ben şunu. Hop, ikisini de alayım. Hayır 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 hayır. Uçtu be kartlar. Kartlarımı uçurdunuz lan. Ayıp lan. Allah'ım ya. Çok yedim bu sefer. Oyun inanılmaz kasıyor ya. Bir dahaki videoda düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hemen tekrar başlayalım. Çarpı 2. Artı 8. Artı 7. Bunu alırım ben. Alamadım. Yükselt. Artı 5. Ya testere değmesen olmuyor zaten bir kere de, değil mi? Şu anda çok rastgele oynuyorum. Bildiğin rastgele sağa sola atıyorum. 96 kartım var. Düşme ne olur. Hayır testere. Kartlar çok gitti. Aa, tam 114. 119 kart güzel. Güzel güzel güzel. Hemen diz bunları da mükemmel. İtalyano mükemmel o. Evet, geldik tekrardan. O bölüm de bitti. Reklam falan çıktı. Oraları ben direkt hızlıca geçtim. Bu sefer sizi bekletmedim. Reklam çıkmadan önce direkt kestim. Allah'ım. Allah'ım. Oyun kasıyor. Dur lan dur dur. Hayır, artı 9 aldım. Tamam iyi. Hayır, artı 9 aldım da çok güzel bir cümle oldu ya. Bir üzüldüm mü sevindim mi anlayamadık onu. Yine artı 9 aldım. Aa, kaybettim burada biraz. Ama testereye girmektense bunları almak daha iyi de. Çok kötü oldu be bu halde. Arkadaşlar oyun çok fena kastığı için galiba siz de zevk alamıyorsunuz. Ben bir dahaki videoda bunu düzelteceğim. Bu videomuz da buraya kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.